Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bir şezlong yapacağız. Makasımızı almıştık. Kırmızı da olabilir, yeşil de. Ben kırmızıyı kullandım. Yeşil kullanmıştım herhalde. Hatırlamıyorum. Bunu bir paketten aldım. Bunun paketinden ve buraya böyle buradan keserek bir şezlong yapacağım. Kürdan getirir misin anne? Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Yine anlatayım unuttuysanız. Kürdanlarımız var. Mintacımdan kopan bir çiçek. Bir yapıştırıcı. Bir adet makas. Bir de bu. Dediğim gibi kestik. Kürdanları alıyoruz gördüğünüz gibi. Burası da altı olsun. <laughs> Yok yok burası. Burası. Hemen yapıştırıyoruz ucunu. <laughs> Sonra arkadaşlar annemin yardımıyla yapabildik. Böyle bir şey. Şezlong yaptık. İstediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Ya böyle ayarlarız. <laughs> Yani hep böyle. Çünkü buraya da kürdan yaptık, buraya da. Çiçeğimizi yapıştırıyoruz. Yapıştırmayı yapamazsam yine durduracağım. Umarım yaparım çünkü çok az kaldı. Ve hepsini de annemle yapmak istemiyorum. Aslında yapabilirim ama eski yapıştırıcıysa bu yapıştırıcı gelince çok merak ediyorum. Çiçeği şöyle yapıştıracağım. Hemen. Ah, taktım. Harika bir buluş. Aa! Arkasıyla bitti şezlongumuz.
Buna küçük bir bebek de getirebilirsin. Nasıl oluyor bakalım? Kullanabiliyor mu? Polly Pocket'larından.
Ben Polly Pocket bunları deneteceğiz.
Hadi bakalım.
Bebeklerimiz. Gelirim.
Söyleyelim arkadaşlar, boyayacağız. Siz de izleyin deriz.
Hı hı, açtım ben zaten.
Açınca böyle. Arkadaşlar bu pastellerle boyamayın bunu. Çünkü bu biraz ince bir kağıt. Yani kalın bir kağıt. Nasıl bir kağıt olduğunu bilmiyorum. Yani keçeliyle bastırmadan da boyayın.
Evet, keçeli daha uygun boyamak için.
Evet. <laughs> O ilk bebeğimizi size tanıtmayacağız ve bir bebeğimden sadece bir tane aldım. Diğer bebeklerimden de. Onlar çok nadir yani bende. Hangi renge boyayalım anne?
Bence bu pembeyle uyumlu bir renk olması lazım. Öyle bir renk seç ki bu pembeyi kaybetmesin boyadığın zaman. Mesela bu olabilir.
Tamam.
Ondan sonra bunu yapma sakın. Bu olabilir. Mesela